Kaymakamım, bilgi verebilir misiniz yangınla alakalı?
Gebze'mizde bugün boya fabrikamızın birisinde yangın çıktı. İtfaiyemiz hemen vakit geçirmeden müdahale etti. Şükür can kaybımız yok. Mal kaybıyla alakalı da büyümeden tedbirler alınıp müdahale edildi. Söndürme işlemi şu anda tamamlandı. Soğutma devam ediyor. Kuru boya kısmında yangın çıktı. Dolayısıyla da büyümediği arkadaşlarımız, uzmanlarımız tarafından söyleniliyor, ifade ediliyor. Sebebiyle ilgili henüz bir kesinlik yok. Kuru ottan ya da elektrikten çıkmış olma ihtimalini bahsediyor uzmanlarımız. İtfaiyemiz onu değerlendiriyor. Emniyetimiz de gereğini ona göre takip edecek.
Kaç metrekare alan yandığıyla alakalı bilginiz var mı?
Şöyle, sizler de gördünüz, metrekare olarak geniş bir net rakam vermeyelim ama deponun küçük küçük sayılabilecek, fabrikanın büyüklüğüne göre küçük sayılabilecek bir kuru boya deposu yanan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.